Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yine soru A T M'sinden sorular çözmeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz bunları size ödev olarak vermiştim. Çözümlerini beraber yapalım istiyorum. Ee, evde ödev yapmakta zorlanan arkadaşlarımız varmış. Ee, bu şekilde dönütler aldım. Ee, onların da yapmasına kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Ee, dün test iki ve üçün çözümlerini video olarak YouTube'a atmıştım. Şimdi dördüncü testin ilk sorusuyla başlayalım. Bir doğru için ifadelerinden hangileri doğrudur? Uzunluğu ölçülebilir mi doğrumuzun? Hayır, ölçülemeyeceğini söylemiştik. Her iki yönden sınırsızdır diyor. Evet, tanımını verirken zaten doğrunun her iki yönden sınırsız olduğunu biliyoruz. Bir ucu sınırlıdır diyor. Bir ucu sınırlı mıdır? Hayır. Peki bir ucu sınırlı olan e, noktalar kümesi neydi? Işındı. Güzel. Hemen doğrumuzu çizelim. Şurada ucundaki ok işaretleri bize doğrumuzun sınırsız olduğunu gösteriyordu. İsim verirken de iki tane büyük harf, iki tane nokta seçip büyük harfle isimlendirip A B doğrusu diyebiliyorduk. A B doğrusu. Dolayısıyla bu ifadelerden hangisi doğru? Yalnız iki. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz şöyle. Ölçüsü yüz bir olan açının çeşidi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi açılarla alakalı şöyle bir şey söylemiştik. sıfır ile doksan derece arasındaki açılarımız neydi? Dar açıydı. doksan derecelik açımıza ne isim veriyorduk? Dik açı ismi veriyorduk. doksan ile yüz seksen derece arasındaki açılarımıza nasıl açı diyorduk? Geniş açı diyorduk. Şimdi yüz bir hangi aralığa giriyor? yüz bir derecelik ölçü. doksan ile yüz seksen arasına. Yani bu açı için ne, nasıl açıdır diyoruz? Geniş açıdır diyoruz. Cevap şıkkımız B. Yukarıdaki kareli zeminde A noktasından D doğrusuna çizdiğimiz dikme hangi noktadan geçer? Şimdi öncelikle A'dan L'ye, A'dan K'ya çizim, çizdiğim doğrular var. Bir de A'dan M'ye ve A'dan N'ye çizelim. A'dan K'ya da L'ye de M'ye de N'ye de doğru çizebiliyorum. Ama bunlardan dik olanı arıyorum ben. Hangisi? A ile L noktasını birleştirdiğim doğru. Dolayısıyla da doğru cevap şıkkımız Bursa.
Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü soruda yukarıdaki kareli zeminde verilen doğrular ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakalım. Şimdi tekrar işaretlerimizi hatırlayalım. Paraleldir işareti şu işaretti. Diktir işareti bu işaretti. Hemen yanlarına da yazalım. Paraleldir, diktir. A şıkkını inceliyorum önce. A şıkkında yukarıdaki e, D paraleldir K'ya diyor. Yanlış ifadeyi arıyorum. D K'ya paralel mi? Hemen bakıyorum. D ile K doğrusu aynı doğrultuda gittikleri için bu ikisi paraleldir diyebiliyorum. Bu ifademiz doğru. M paraleldir N'ye. Hemen bakıyorum. Yine M doğrusu burada, N doğrusu burada. İkisi birbirine paralel. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru. N diktir K'ya diyor. Hemen bakıyorum. N doğrusu burası, K doğrusu burası. Doğru olduğu için istediğim kadar uzatabiliyordum. İkisi dik mi kesişiyorlar? Evet. Dolayısıyla bu ifadem de doğru. L diktir D'ye diyor. L doğrusu D doğrusunu kesecek. Ama dik mi kesecek? Hayır. Dolayısıyla D şıkkımız yanlış. Beşinci sorumuz. Beşinci sorumuzda açı sorusu. Yukarıda verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi dik açıdır diyor. Aşağıdakilerden hangisi dik açıdır dediğine göre şıklardan gidebilirim. A O B üzerindeki çatı ne anlama geliyordu? Açısı demek anlamına geliyordu. A O B açısına bakalım. A O B. Açının ölçüsü nerede? Burada. A O B kırk beş derece. Yani dar açı. Aradığım cevap bu değil. B şıkkına bakalım. B şıkkında B O D diyor. B O D. Yani şuranın tamamını kapsayan bir açım var B O D'de. Dolayısıyla burada ufak bir toplama yapıyorum. Yani otuz sekiz ile elli iki dereceyi topladığımda doksan dereceyi elde ediyorum. Demek ki B O D açısının ölçüsü doksan derece olduğundan burası dik açıdır diyebiliyorum. İsterseniz B O E'ye, C O E'ye bakabiliriz. B O E açısına bakalım. B O E açısı. Burada toplama, çıkarma, hesaplama yapmam lazım. İşin bu kısmının da eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Ee, bu açıya ne demiştik?
yüz seksen derece doğru açı demiştik. kırk beş derecemiz burada var. otuz sekiz, elli iki. yüz seksen dereceden şu açıları çıkardığımda neyi bulurum? D O E'yi bulabilirim. B O E'yi de burayı bulduktan sonra ekleyebilirim. Veya yüz seksenden kırk beşi çıkarıp direkt B O E geniş açısını bulabilirim. Hemen bulalım. yüz seksen derecelik doğru açıdan şuradaki parçayı çıkarırsam eğer, kırk beşi çıkarırsam yüz otuz beş derece olduğunu bulurum. Bu bir geniş açı. C O E açısını bulalım. C O E açısı. Şurayı bulmamız gerekiyor. Zaten yüz seksenin doksanını buraya verdik. doksan kaldı. doksanın kırk beşini buraya verdik. Buraya da o zaman kaç derece kaldı? kırk beş derece kaldı. O zaman C O E açısını da hesaplayabiliriz. Hesaplayalım. Şu ikisinin toplamı olacak. Şu iki açının toplamı elli iki ile kırk beşi topladığım zaman açımızın ölçüsünü kaç bulacağız? doksan yedi derece bulacağız. Bu da bir geniş açı. Ama aradığım ifade dik açı olmasını istiyordu. Dolayısıyla cevap Bursa. Altıncı sorumuzdayız. Yukarıdaki şekle göre C noktasının doğrudaş olduğu noktalar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şimdi hocam meslektaş meslektaş dediğinizi duyuyor gibi oluyorum. Çünkü ben bunu anlatırken size örnek olarak meslektaş örneğini vermiştim. Türkçemizin güzelliği. Burada meslektaş aynı mesleği yapan insanlar anlamına geliyordu. Doğrudaş dediğimizde de ne anlama gelecek? Aynı doğru üzerinde bulunan noktalar. Hemen bakıyorum, C noktası bu doğru üzerinde. Bu doğru üzerinde olan diğer noktalarımız O ve A. Başka görebiliyor muyum? Hayır, göremiyorum. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli. Evet, yedinci sorudayız. Yukarıdaki kareli zeminde verilen doğru parçalarının hangileri eşit uzunluktadır? Şimdi burada etkinlik gibi düşünebiliriz bunu. Şöyle K L'ninkini bulalım. Hemen şuraya yazıyorum. K L doğru parçasının uzunluğunu. Bu arada uzunluk nasıl gösteriliyordu? İki çizgi arasına alıyorduk K L'yi. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim. Tamam. Ee, M N doğru parçasının uzunluğu. Yine M N'yi ne için alıyordum? Çizgi için alıyordum. M N'yi sayalım. bir, iki, üç. üç birim uzunluğunda.
Başka bu şekilde hesaplayabileceğim doğrulardan hangisi var? P R var. P R'nin uzunluğuna bakalım. P R'nin uzunluğu bir, iki birim. Gördüğünüz gibi bunlardan hiçbirinin e, uzunlukları birbirine eşit değil. O zaman diğerlerine bakmamız gerekiyor. Diğerlerine bakalım. A B doğru parçasının uzunluğunu sayarak hesaplayamıyorduk. E, dikeyde ve yataydaki birim karelerden faydalanıyorduk. Hemen bakalım, yatayda bir, iki birim. Dikeyde bir, iki, üç, dört birim. iki birimi buraya yazalım. dört birimi buraya yazalım. F E'ye bakıyorum. F E'yi de dikey olarak bir, iki, üç birim. Yatay olarak bir, iki, üç birim. Yine aynı olanı bulamadık. En son C D doğru parçası kaldı. Onu hesaplayalım. Yatayda bir, iki birim. Dikeyde iki birim. Yatayda bir, iki, üç, dört birim. Hangisi aynı gibi duruyor? Sanki A B'nin yan yatmış hali gibi C D uzunluk olarak. İkisi de iki birimlik ve dört birimlik e, ölçüler arasında kalmış. Dolayısıyla A B doğru parçasının uzunluğu eşittir. Ne diyoruz? C D doğru parçasının uzunluğuna. Son sorumuza geldik. Hemen son sorumuza bakıyoruz. Kareli zemin verilmiş. Yukarıdaki kareli zeminde Nur on dört birim sağa, beş birim yukarıya ve dört birim sola gidiyor. Buna göre hangi arkadaşının bulunduğu noktaya gelir? Bu sorular eğlenceli oluyor biliyorsunuz. Ee, Nur'un bulunduğu yer burada. on dört birim sağa ilerleyecek, beş birim yukarı, dört birim de sola gidecekmiş. Hmm. O zaman hemen on dört birim sağa giderek başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Nur'u yorduk herhalde biraz. Ee, beş birim yukarı gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş birim de yukarı gittik. dört birim de sola ilerleyeceğiz. bir, iki, üç, dört. Nereye geldi? Gül'ün bulunduğu yere geldi. Dolayısıyla bunlar Nur, Gül oldu. Cevap şıkkımız Bursa. Hoşça kalın çocuklar. Güzel, eğlenceli bir testti. Sizinle çözmek daha eğlenceli oluyor. Ee, tek başımıza çözünce bu kadar eğlenceli olmuyor. İnşallah yakın zamanda yüz yüze de bu soruları beraber çözeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Matematikle kalın. Sizi seviyoruz.